Ege.
Yok. Yok Neriman yok. Gidemem dedemin yanına, dönemem şimdi. Yüzüne bakamam onun. Hayır kızdığımdan da değil. Ya hüngür hüngür ağlarsam üzerim onu da.
Ağlamazsın, merak etme. Hem hiçbir şey olmayacak dedene. Ya sen onu bilmiyor musun? O mücadele eder, direnir, savaşır bununla. Seni bırakıp gitmez. Hiç mi tanımıyorsun onu?
Ablam da öyleydi. Ama gitti o da.
Deden gitmeyecek ama.
Gider Neriman. Herkes gider. Gitti de zaten.
Herkes gitse ben kalırım. Tamam? Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Sen hiçbir zaman yalnız kalmayacaksın. Duydun mu beni?
Ege! Kuzum. Canım benim, çok merak ettik seni. Gel buraya. Neredesin sen kuzum? Deden seni nasıl merak etti? Nasıl? Ama böyle olmaz ki. Biz ona aslanlar gibi bakacağız. Tamam mı? Öyle koy vermek yok kendine hemen.
Evet, hem daha hiçbir şey belli değil.
Evet.
Naci hocam, şey, e, Safiye Hanım bunu size vermemi istedi de.
Safiye mi?
Merak etme. Almazsın içeri, olur biter.
Almam. Almayacağım.
Beni sakın bırakma, tamam mı? Ne istersen yaparım. Okul birincisi olurum. Yılda yüz elli kitap okurum istersen ya.
<laughs> Söz mü?
Söz. Söz. Hem sana bir şey olmaz biliyorum ben. Eski topraksın sen, şimdikiler gibi tırt değilsin.
Bana bak, ihtiyar mı diyorsun sen bana?
Ya, ihtiyar demeyeyim de yıllanmış diyelim.
Sen, sen, seni gel buraya.